Cırvın, cırvın. Koç aklında bulunsun, Bilecik çok soğuk. Termal içliksiz gelme, ben aldım. Ben içlik giymem ya büyük ihtimal. Çerez. Twitch yayıncılar arasında pek sevilmiyorsun. Makaralar senin üzerinden dönüyor biraz. Taşak oğlanı gibi bunu nereye bağlıyorsun? Nasıl yani? Yayıncılar tarafından sevilmediğimi nereden anladın? Oha, adam First Strike Kassadin oynuyor. Jungle Darius. Çerez, Twitch yayıncılar arasında pek sevmiyorsun. Makara senin üzerinden dönüyor. Taşak oğlanı olmuşsun Çerez. Ne düşünüyorsun desen daha iyi. Koç taşak oğlanı olmuşsun. Koç Bilecik'te askeri hastanede dosyamız için sıra beklerken asker hemşire lafa dalmış. Komutan nerede kaldı bu diye yukarı çıktı, şak diye bir ses geldi. Ney? Oğlum siz ne diyorsunuz, ben kafayı yedim ya. Çerez Twitch yayıncıları arasındaki en malı diyebilir miyiz? Taşak oğlanı aynı zamanda. Ama aynı zamanda ile Master'a çıktı diyebilir miyiz? Onu da deriz bence. Beton yetmez diyebilir miyiz? Şansa çıktı diyebiliriz. Dur lan. Tapa gank atacağım early'de. Kesme ihtimalimiz bayağı düşük ama olsun. Ulan tapa gank atacağız dedik, adamlar birebir öldüler ya.
Kötülere insaf yok. İrademe karşı koymaya
Helal lan. Oğlum Gwen falan gelse aslında var ya. Darius'un ağzına sıçacaktım. Oner gibi oynadım buraları da. Fena değil de tapa falan bir yardım edebilsem iyiydi ya. Bard mid'e geldiği için mid'i kazanmış olduk bir tık.
ölmek adaletsizliğe son ver. Demasya, şimdi ve
Top lane o kadar büyük bir lose ki 36'ya 15. Ve üstüne öldü. Öldüğü wave'e bak bir de izleyin. Kesin o kadar büyük bir eziklik yaptı ki adam. Anlatamam size ya. Büyük ihtimal bayağı ezikçe öldü yani. Ben Jayce'le beraber oynamam lazım. Başka türlü bu maç zor. Burayı alıp base atacağım.
Kuvvetlerini yerle bir et.
Ölmeden bize rahat yok.
Abi ya of.
Haklı intikam.
Rakan geliyordu en son buraya.
Yanımda dur kardeşlerim.
Vay ezik herif. Abi beni bırakın bir.
İrademe karşı koymaya kim cüret ediyor?
Allah belanızı vermesin ya. Bir salın da base maze atayım ya.
Suçluları
Salağa bak ya. Ne güzel. Bok gibi oynayayım. Birebir de öleyim. Jungle'ı pinkleyeyim ki. Jungle'da da ağzına sıçmışım oyunun yani. Her yere yardım ediyorum. Ya abi ne diyeyim ki ya.
Şimdi ve ebedi.
Oğlum Gwen gelsene şuraya.
Adaletsizliğe son ver.
Aptal Gwen ya. Adamlara zorla maç kazandırıyoruz ya.
Bize rahat yok. Yanımda
Gwen Allah belanı versin. 7 level herif 10 level Aatrox ya. Of. Acaba EQ tuttursam kesiyor muyduk ya? Ondan bile şüpheliyim yani. Ama flash atması lazım sanki Rakan'ın orada. Helal.
İrademe karşı koymaya kim cüret
Güzel lan. Ejder alayım ben de. Şuraya bak ya. Levelde öne geçti ya Darius. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Rakan'ımız iyi oynuyor. Zayağımız falan da var. Aatrox'u kayıtlarız belki ya.
Bizim kaderimiz savaşarak ölmek.
İyi lan, Gwen tap'tan şey alıyor, plate alıyor.
Babam için, kral için.
Bak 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 bak, red'i var adamın, red'i var adamın.
Güzel bir gün. Demasya, şimdi ve ebediyen.
Baksana şuna ya. Ne kadar ezik adam. Ya oğlum ölmeyin şu adama artık. Yeter ya.
Adaletsizliğe son ver.
Güzel. Aferin lan Zaya. BP. Baksana bizim Rakan işi biliyor. Bir de Gwen oyuna geri döndü ya. Koş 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 koş, oraya öldürürüz onları. <gasps> Bu arada karabalta alıyorum. Niye? Varus'un tank build gideceğini varsayıyorum o yüzden. Shojin yerine karabalta alacağım.
Karşı koymaya kim cüret ediyor?
Oh, siktir. <laughs> Beklediğimizden kötü bir senaryoyla karşılaştık. Baksana oğlum, Darius'tan kaçıyor herif ya. Abi biz şimdi şeyi nasıl alacağız? Onu bunu bırakın. Ejder lazım bize. Bu ejderin bizim olması lazım.
Bugün ölmek için.
Bu Gwen Shero'su gelecek mi buraya? Yok yok yok, o biraz kötü sanki.
Aa. Ben kaldım mı burada? Vallahi o EQ nasıl kaçırırım o EQ'yu ya? Yalnız Gwen kasetine de mi ölüyorsun kanka sen? Allah senin belanı vermesin. Adam ona da ölüyor. Biz Ninja tabi mi alacağız? Merkür mü alacağız? Ben anlamadım ki ya. Ben Merkür alıyorum geçiyorum. Aha öldürdü lan Darius'u. Ha siktir, bir can kaçtı adam. Rakan orada güzel giremedi ya fight'a. Ve o kadar çok yardım etmeye çalışıyorum ki takıma. Hiçbir şekilde şey değil abi. Yani farm atamıyorum. Darius sadece farm atıyor. Takımında yenilen yok, bir şey yok adamın. Ne güzel dünya. Vallahi bu fight'a her türlü girmem lazımdı. Direkt kaybedecektik zaten. Maç lose ama yani. Bu arada şey ya. Şey çok problemli abi. Bizim Jayce fed ama adam hiçbir şey yapmıyor abi. Yani oyunda adamı kastırdık o kadar. Gank attık falan filan ama oradan hiçbir şey hiç gelmedi yani. Adam hiç leadlemiyor. Baksana Kassadin'in leveli daha yüksek. Oğlum o flash zaten bok gibi de o flash'ı atmam gerektiğini düşünüyorum. Niye biliyor musunuz? Hani orada zaten bizimkiler yakalanmış. Ben bu saatten sonra zaten bu maçı taşıyacak şampiyon değilim. Fight kazandırma ihtimalim %1 bile olsa o hareketi yapmam lazım. Mevzu bu. Gwen Focus oynaman lazımdı. Gwen Focus oynayamazdım çünkü birebir de zaten kendisi çok ezildi. Ona oynamama fırsat bırakmadık arkadaş. Sağ olsun o kadar çok ezildi ki.
Bugün ölmek için
Sonra bir kere gittim zaten. Bok çuvalı gibi öldük. Ondan sonra zaten maç bitti.
Demasya.
Oğlum Gwen baksana sıfır asist herif. Direkt oyunda yok adam. Direkt eksik oynuyoruz yani. Aatrox canı sıkıldıkça gidip onu kesiyor.
Yanımda durun kardeşlerim.
E abi yardım yok mu? Bok gibi oynadık ya yine. Kaçtı mı o? Helal lan Jace. Of, Rakan da çok iyi oynadı. Kule aldı Zaya. Harika harika. Vallahi kötünün iyisi. Vallahi süper. Şimdi problem şu, ben Shojin alsam bok gibi olacak. Donmuş yürek alayım mı diyeceğim. Donmuş yürek de çok kötü. O zaman Shojin mi alacağız biz? Shojin alacağız. Rakan bayağı iyi oynuyor. Adamların ejderler problem. Jace çok güçlü mesela şu an. Ay sokacağım sizin şeyinize ya. Herkesin flash'ı var be abicim. Beyti kebap yaptık adama. Git ya. Abi böyle bir ulti nasıl yerim ya? Oha. Güvene bak, güvene, güvene. Güvene bak, güvene. Terbiyesiz, şerefsiz, karaktersiz. Kes onu. Ultiye bak. Tipini senin. Böyle bir useless olabilir mi ya herif? Bilerek yapsa bu kadar olmaz yani. Boosted değil ya. Dümdüz böyle side lane'e dümdüz koşuyor. TP bile atmıyor şerefsiz. Hani TP falan bile atsa belki oyunu kazanacağız, anladın mı? Fight'a falan gelse. Onu da gelmiyor adam yani. Olabileceği, hani verebileceği en büyük zararı veriyor adam. Bilerek. Hayır hayır abi, çok riskli bu. Anasına, avradına, sülalesine, soyuna, sopuna sövmelik adam. Yemin ediyorum bak size ya.
Helal lan. Devam mı? Çok saçmaydı bu arada. Bayağı saçmaydı. Düşündüğümden çok daha saçmaydı. İyi bari bu aptal onu kesti. Bu arada Aatrox çok güçlü abi. Yani neyse, Allah'tan hiçbir şey yok map'te. Bak bak Gwen'e bak. Adamlar orada. Bak bak. Görüyor musunuz bak. Kassadin de arkasına ışınlandı. Bilerek ne yapıyor görüyor musunuz?
Demasya, şimdi ve ebedi.
Bak. Yanlış anlamayın yani. Kulaklığı kapatsın evde olanlar. Katıksız evladı bu Gwen mesela. İyi, smite'ını attırdık bari. Kassadin biraz fazla vuruyor. Adam Dari'yi kesip mid'e trollediğiniz fight'la taşısın mı? Kafası adam 3-12-0 oynuyor. Sen ne diyorsun? Bu arada ben bunlara engage koyarım ha. Yok, geridelermiş. Şimdi gelecek Gwen fight'larda bir tane ulti atacak. Düzgün maçı taşıyabilir yani. Oyunu fazla tuttuğumuz için adam çok güçlendi. Baksana. Bak bak. Aatrox line level adam.
Karşı koymaya kim cüret ediyor?
Yine de mi öldüremedin be kanka? Ciddi mi?
Adaletsizliğin
Ya görüyor musunuz? Gwen base falan atıyor oğlum. Aatrox'un flash'ı yok bu arada. Bu bayağı iyi bizim için. Baron'u direkt alamaz mıydık ya Bard ölüyken? Oğlum Xayah'ın bu Baron'a vurduğu damage ne peki ya? Normal bir şey mi yani? Ve Jayce oyunun en kritik yerinde öldü. Hextech Soul var. Gelin abi buraya. Adamlar ejderi aldı. Hextech Soul'a karşı oynayacağız öyle mi? Gwen'e bak Gwen'e. Şerefsize bak sen ya.
Şimdi ve ebediyen.
Kesti adamı. Ah bu nasıl bir çar? Şu an adam nasıl sövüyordur biliyor musunuz Aatrox? Öyle böyle değil yani. Tabii canım Gwen fena taşıyor bizi yani. O kadar sövdük adamı, hata ettik. Bu da bayıldı. O Darius ne peki? Güzel abi. Kaç oğlum çerez. Abi Gwen bir tane fight'a gel kanka. Tam 300 CS yaptım. Full itemsin ya. Gel bir tane fight'a da kazanalım oyunu ya.
Haklıyım.
Adam <laughs> Hullbreaker almış. Adam Hullbreaker almış.
Kötülere insaf yok.
Bir tane kronometre lazım.
Kral için.
Ne diyeceksin ki bu adama mesela? Yok abicim onu yapma. Gwen'i beklememiz lazım ya. Aha.
Demacia, şimdi ve ebedi.
Aha Gwen bize TP attı. Oğlum 3. inhibitörü açsak ya. Gwen'e bak, tek ultiyle iki kişi kesti. <laughs> Abi ya. Gwen Honor. Gwen Honor abi bu maç. Bu arada Gwen'in hasarı çoktur oğlum. Birebir de adam sürekli fight attı ya. Bu maçı taşıdıysa ben söyleyeyim Rakan taşıdı dümdüz. Rakan Honor abi, kusura bakmayın yani. Gwen'e trolleyin diye Gwen'e atmayacağım Honor'u. Karşıdaki Varus da çok ezikmiş ya. Gwen'e bak sen ya. Oğlum biz intledik de biz bir şeyler yaptık maçta. Jayce'i kim öne geçirdi? Yapmayın. Rakan'la kim gezdi map'i? Kassadin nasıl geri düştü falan. Yapmayın, gözünüzün yağını yiyeyim ya. Yapmayın ya. Onu bırakın da 106 puan oldu çerez. Bugünlük bu kadar yetsin.